Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul ve yatırım danışmanınız İnci Koç.
Ben Gürkan Koç. Bugün size Kuşadası Soğucak bölgesinde bulunan villamızı tanıtacağız. Villamız 6700 metrekare arsa içerisinde toplamda 11 tane villadan oluşan uluslararası mimari ödülü almış bir proje içerisinde yer almaktadır. Villamız 550 metrekare arsa payına sahiptir. Ayrıca villamızın iki araçlık özel otoparkı ve 50 metrekare özel havuzu mevcuttur.
Villamız 4 oda 1 salon ve net 190 metrekare kullanım alanına sahiptir. Ebeveyn yatak odamızda 180 derece manzaraya sahip bir jacuzzi'miz bulunmaktadır. Bir odamızda villamızın dış kısmında bulunduğu için ve kendine ait banyosu olduğundan dolayı misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Salonumuz 45 metrekare net kullanım alanına sahip. Özel ışıklandırılmayla dizayn edilmiş bir galeri boşluğumuz ve şöminemiz yine salonumuzda bulunmaktadır. Mutfağımızda özel açılabilir, kapanabilir bir sensör bulunuyor. Cam kapımız var. O yüzden tercihe göre ister açık mutfak, ister kapalı mutfak olarak kullanabilirsiniz. Kış bahçemizde üst kısmı otomatik açılabilir, kapanabilir bir tentemiz var ve yine etrafı koyu renk camlarla çevrili. Yazın ister açık, ister kapalı olarak kullanabilirsiniz ve harika bir deniz manzaramız var. Bahçe alanımızda özel dizayn edilmiş güzel bir şelalemiz ve geniş, keyifle barbekü yapabileceğiniz bir barbekü alanımız mevcut. Villamızın kendisine ait özel bir su arıtma sistemi var ve villamız gördüğünüz eşyalarla satışta.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yeni videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.